Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün gene yeni bir av günündeyiz. Ekibi topladık gene. Hep beraber barajımıza gideceğiz.
Havada kış günü gibi.
Hava bir yaz günü gibi, bir kış günü gibi. Haziran ayında şu giydiklerimize bakın. Kışlık giyiyoruz. Yani sabahları zaten eksi de geziyor herhalde. Bilmiyorum ya. <laughs> O kadar donuyoruz yani. Şimdilik rast gelsin diyorum. Ne tuttuk? İsrail sazan. Oo. Bayağı da büyük ya. <laughs> İsrail sazanlar büyüdükçe büyüyor. Yenecek ha. Bugün bugün yiyelim bunları. Ufak. Vallahi billahi ya yanına başka biri takıldı. Olaya bak, gördün mü? Yarılmış ora. Mısır'a Çin'e geldi. Bir de yutmuş ha. Şu hale bak. Ulan ben de dedim gari şey geldi. Misineyi gerdirdi gibi ya. Oy. Salma. Ha siktir ya, kurtuldu mu ya? Yok yok, geliyor da. Ya arkadaş güzel asılıyor. Allah Allah, gene Mısır'a gelmiş. Lan arkadaş ben anlamıyorum. Büyükleri mi kaçırıyoruz biz, anlamıyorum ki ya. Gördün değil mi sen de nasıl asıldı? Bu yapmış olamaz ya. Baya büyük gibiydi abi lan. Allah Allah. Bir İsrail sazanı daha. Bugün kovayı doldurduk. Bunu yiyeceğiz değil mi bugün? Ufak mı?
Yiyeceğiz ya akşam.
İyi iyi. Ne ufa lan? Çino'nun en büyüğü işte.
Kino ya.
He?
Kino. Kiloluk falan oluyormuş gibi ya. Ama uzun süre.
Bir tane böyle tuttuk zaten, bundan büyük.
Benimki tuttum bıyıklıymış. Kolu sazan değil mi? Sıra yolda.
He. Bir çino daha aldık. Bunları bu akşam yiyeceğiz. Kadife mi?
İki tane vurdu vallahi bilemedim. İyi vurdu. Rahatlatmadı.
Salalım abi.
Nasıl gidiyor?
<laughs> Tren gibi gidiyor vallahi. Çiu.
Abi sen de kalk da çek lan. Ayağa kalk da çek.
Tasmala be yavrum.
Bu ne ya?
Allah Allah. Allah Allah.
Bu ne ya?
<laughs> Evet abi. Sazanımızı almış bulunmaktayız.
Gökhan sonunda hadi gözün aydın. Bak tutmaz diyordun oltalar, gördün mü?
Peki yavaş.
Eline al eline.
Demek ki büyükler bunlar.
Limitlerde bir balık değil mi?
Beklediğimiz balık.
Beklediğimiz balık sonunda geldi.
Bırakalım abi.
Heveslendi.
Abi deminki de sazandı. Ben büyük değil ama. Anca sesle ya.
Kürşat gaza geldi. <laughs> Kürşat ben ne tutacağım diye.
Abi bakırın içine bırakıyorum.
He?
Gel elin değsin de.
Ey yavrum be.
Gel Yunus abi eli değsin de yakalasın bir tane.
Aynen eli.
Uğur gel. Aşağıya bakıyor bu ne zamandır bekliyor.
Bir şunu elle de.
<laughs>
Büyük buna bu.
<laughs>
Ben de yakalayacağım.
Ne zamandır bekliyorsun? <laughs>
Hoca dört lira getir zaten.
Hadi abi bize rast gelsin tekrardan.
İyi hadi bakalım, rast gelsin. Eline sağlık. Arkadaşlar biraz önce bir turna çektik. Galiba çekiliş anını yakalayamadım ama şu. <laughs> Güzel bir boy. Evet arkadaşlar, güzel bir boy turna aldık. Tabii istediğimiz boylar değil de büyük istiyorum ama maalesef bu geliyor yani. Şöyle baktığım zaman bayağı bir altmış santim civarı bir turna. Güzel.
Bekliyoruz ustam, bekliyoruz.
Senin enseden görelim.
Görelim.
<laughs> Senin açıdan. <laughs> Şimdi sağa tutturacağız.
Bekliyoruz, yok bir şey. Hani ya.
Bu elindeki olta güzel. Bunlardan güzel.
Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Aynen belli zaten. Üç tane çektik ya.
Yavrum yatır yatır bak, gergin tutturuyorsun. Bırak serbest bırak. Ha, öyle yatsın.
Bırak. Vurdum asılacaksın gibi ya.
Aynen öyle, o şey çeksen bak şu kadar.
Hı.
Şu yeter, şu gevşeklik yeter.
Kendi mi götürsün gel?
Hissedecek kadar. Kendi alsın götürsün.
Evet arkadaşlar, şimdi tuttuğumuz Çin sazanlarını bugün pişireceğiz. Pişirme yöntemi de şöyle. Onu da göstereyim. Şimdi merak edenler olur. Aklıma geldi birden. Temizlemiştim hepsini ama. Şurada sazanla beraber. He?
Dokuz kardan iyi pişiririz bizi.
Aynen. <laughs> Orada Kürşat kardeşim ateşi yaktı. Bir kısmını atmaya başladı bile. Şimdi bunları da bugün telef etmeyelim dedik. Afiyetle yiyeceğiz. Hem akşamı bekleyeceğiz. Akşam bir sazan alabilir miyiz diye. Hem de akşam öğününde bu Çin sazanlarını afiyetle yiyeceğiz. Şimdi yapma şekli şu şekilde. En az dört tane çizik boydan boya atıyoruz. Bir de ondan sonra boydan itibaren küçük dilimler halinde bu şekilde, umarım görebiliyorsunuzdur bunu. Şöyle, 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 bu şekilde, bu şekilde olacak. Böyle dilim dilim.
Baba dilikten ver bana.
Şu üçü dilindi.
Tamam.
Şimdi bakın baştan böyle yapıyoruz. Bu iriceymiş biraz. İrilerinde bayağı et var ya. Ahmet abi. İrilerinde diyorum bayağı et var. Şimdi bunun kılçıkları kılıç gibi arkadaşlar. Yani normal pişirdiğimiz zaman mümkün değil, yenmez. İlla bunu böyle kare dilimleyeceğiz. Bıçağımız da biraz kesse. Şimdi aynı şekilde. Patateslerimiz de orada hazır. He Gökhan?
Ne?
Kameraman.
He orada abi. Onlar biraz sonra. Kumpir.
Onlar biraz sonra. Bizim Çino dediğimiz İsrail sazanları da mis gibi kızarıyor.
Kumpirimiz orada. Abi ben biber közlüyorum.
Bugün akşam yemeğimiz
Şuna bak. Of.
göl kenarında biber, patates, soğan eşliğinde.
Aynen.
He? He lay. Abi bereketin üstüne atıyorsun ha.
Kızartıyor.
Evet hadi bakalım, afiyet olsun, rast gelsin diyelim.